Evet arkadaşlar, şimdi sesimizi daha nasıl güçlendirebiliriz, nasıl müsaitini artırabiliriz anlamında bir çalışma egzersizi önereceğim. Şu şekilde, her zaman söylüyorum, ağzımızı açarak okuyalım. Ma. Bu sesi bulduktan sonra melodiyi dinleyelim bir kere. Bunu şimdi ma diyerek söylüyorum. Ma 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 ma. Ma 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 ma. Ses değiştiriyorum tekrar. Ma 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 ma. Ma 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 ma. Şimdi siz tekrar ediyorsunuz. Ağzımız açık ama, değil mi? Ma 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 ma. Sanki çenem çıkık gibi aşağıda. Aynı şeyi mo ile söyleyeceğim şimdi. Mo sesi bulduk. Mo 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 mo. Mo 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 mo. Mo değil. Mo. Aynı şey M için de geçerli. Değil mi? Şu şekilde. M M M M M. E derken ağzıma dikkat edin. E, O, A yaptık. Mu'yu da söyleyelim. Mu, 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 mu. Evet. Peki. Kolay gelsin.